Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Karakin haritasındayız. Fazla abiyle beraber first person oynuyoruz. Neden first person oynuyoruz? Çünkü Karakin haritasında biliyorsunuz ki arkalanma olayı çok fazla oluyor. Third person oynadığınız zaman istemsiz bir şekilde ister istemez zaten yok ediyorlar. First person daha adil bir oyun oluyor. O yüzden Karakin haritasında bunu tercih ediyoruz. Yoksa normalde biliyorsunuz sizlerin istekleriyle third person'da oynuyoruz, first person'da oynuyoruz. İkisini bir arada yapmaya çalışıyoruz. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, daha fazla Karakin haritası gelsin istiyorsanız like butonuna dokunmayı unutmayın. Taramalı tüfek gibi konuştum, örtbas ettim her şeyi. Hoş geldin Fazla abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl konuştum ama makinalı tüfek gibi.
2x sistem mi?
Yok abi. Ben şimdi şurada bir 3x vardı lan. Nerede kaldı bu? Şu Scar'a ben geçeyim ya. Ben şu Scar'a geçeyim. Şu Scar'a geçeyim. Şurada ben demin 3x biri geldi. Fazla abi. Aç kapıyı da bir sürpriz yapayım aslanım.
Ya senin yanında.
Geldi abi.
Biz böyle olur işte kardeş.
Canım hiç yok.
Geldim sana kit getirdim.
Geldi. Öbürü de geldi. Abi güzel bir yere geçelim. Öbürü de burada. Kit atmadın.
Oğlum duyuyorum.
Sen düşersen ölürüz.
Oha 5 tane kit varmış. Attım.
Tamam abi, şuraya geçeyim, can basacağım.
Adam üst kata mı çıktı?
Bilmiyorum, buralarda bir yerde geziyor abi. Tamam. Şunu red dot. Ben az önce...
Bir ağrı kesici attım.
Yok abi iyiyim de 3x görmüştüm.
Adam bomba attı, bomba attı.
Kaç kaç kaç. Uzak dur abi.
Sanki bizim bombamız yok.
Ha kardeş. Hayırdır kardeş. Şunu bir vuralım da bitsin bu hasret. Bitsin bu çile abi.
Bir bomba daha attı, bir bomba daha attı, kaç.
Yan evde o ya.
Adam kapıyı açtı buradan.
Kapıyı mı açtı? Alt kattan mı?
He. Aynen sağ tarafta alt kat.
Bu taraftan. Vurdum. Avantaj da bundaydı var ya. Fena vurdum fena. Ses etme.
Duydum da.
Avantaj da bundaydı. Arkalanmışım, haberim yok. Yeleğim de yok oldu.
Vallahi ben burada bayağı bir şeyler çektim. Kit bit.
Abi şu yarım kabzayı alayım.
Yok.
Sisi alayım. Çantayı alayım. Ben gider. 416 almadım diye kızacaksınız. Ben size bir 416 alayım. Şunun da arkasını alayım şöyle. Şu lootta 416 vardı. Hemen gideyim ona.
Tamam.
Ben de G36 var.
416 mini ikilim var. Harikayım. Bu elde bir değişiklik olsun bu oyunda da. Mini ile oynayalım arkadaşlar. Mini ile oynayalım. Safe'deyiz bu arada. Bu arada da birlikte oynamaya gezmeyelim.
Özgür özgür geziyoruz da.
İşte birlikte oynamaya devam edelim. AR şarjörü falan attım abi. İstersen.
Alacağım.
Şu molotofu alayım.
Nerededir?
Burada abi. Burada. 416'nın yanında. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. M4 kundağı var.
Yo, bende şey var.
Heh, şu da iyi oldu.
M4 varmış da neyse.
Abi şu taraflarda bir gürültü var. Bir ufaktan oraya doğru gidelim mi? Gel gidelim abi, gel.
Oo, 6 kit geliyor. Şu atla aşağı. Hop.
Kit durumu falan iyi değil mi? Başka şarjöre ihtiyacın yok.
6 kit, bir şırınga. Bir A.
Seviye 2 yelek var burada tertemiz. Alev izleyici falan bak. Buraya bir bak abi.
Alev alırım.
Şu dağlara bir çıkalım abi. Şuralarda bir çatışanlar var. Bir el atalım bakalım ne yapıyorlar.
Ben abi. Bir geç kaldım. Hemen geldim.
Tamam, bekliyorum ben seni. Arkadaşlar Karakin haritası tamamıyla aksiyonun ve arkalanmanın bir arada olduğu değişik bir map. Vikendi haritası kaldırıldıktan sonra bu Karakin hani gelmişti. Vikendi kalktı, bu geldi falan. Vikendi'yi yeniden tekrar getiriyorlar. Bir de tren yapmışlar falan, böyle tren amaçsızca bir yerlerden geçiyor, insanları öldürüyor, eziyor meziyor, böyle bir tren miren bir şeyler yapmışlar Vikendi'ye.
Prehistoric part of the future.
Değişik bir oyun olmuş. Yakında Vikendi gelince Vikendi map'i de çekeriz. Abi adam karşıda. Allah, bu beni görmüş. Dur kardeş.
Eselerle tarıyor.
Yok ya. SLR miydi o?
Bence eselerdi.
Ben algılayamadım. Headshot atmasaydı iyiydi.
Adam karşıda dedi.
Abi Southeast'teki şu evlerdeler bak, şuradalar. Insert'e bak.
Tamam, oraya bakıyorum da ben. Duvar arkası geçmiş.
Oralardan sıkıyor arkadaşlar.
Duvar arkası.
Aha, o ikisi de orada.
Ve bu golsüz ya.
Abi yok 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 yok, kolsuz molsuz değil, aman gözünü seveyim.
M24
Demin bir titretti, headshot attı.
kayaya gelmiş.
Yaklaşıyor mu?
Ben bir yedim bir tane. Kitim çok, istediğin kadar vurabilirsin kardeş. Sol kayadaydı.
Ha kardeş.
Kayadakini mi vurdun?
Oha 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 kardeş. Headshot attı gene bana.
Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Geldi.
Headshot yemezsem sıkıntı yok. Helal.
Onu aldım da.
Fazris.
Cam basayım acil.
Cambas abi, bende kafada kask yok. Kafada kask yok. Şu an bakayım.
Benim de kırık.
Yeleğim sağlam duruyor. Bunun da çatlak patlak yeleğini alayım bir şöyle. Molotofları alalım, sisleri alalım. Ben şu öteki loot'a bir koşu gidiyorum.
Molotof çok önemli.
Molotof yerinden çıkarttırıyor adamları. Vallahi çok önemli. Şimdi şunun loot'una bakayım. Ben buna headshot atmadıysam, ki headshot attıysam bile kaskı duruyordur kafasında ya.
Yanak dayanağı varsa alıver ya.
Abi 3x var. 3x var.
O bende var.
Kaskı iyiymiş.
Benim bir yanak dayanağı eksik. Bir de işte tutamaç, iyi bir tutamaç varsa.
Yanak dayana maalesef. İyi bir tutamaç.
Tamam o zaman.
Yere yarım kabza bıraktım. Onu da alayım üstüme.
Tamam. Burada da varmış. Aldım aldım.
Tamam, o zaman attım bunu.
Bunda varmış, aldım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Güzel başladık. Abi şu soldan doğru akalım ya. Sahilden doğru akalım. Sahilden şöyle El Hayık'a kadar gitmek lazım.
Ben bir gelişeyim sana.
El Hayık'a kadar gitmek lazım. Sahil kesimden doğru.
556 çektim, geliyorum.
Gel abi gel gel. Vallahi kemerleri sıkı bağlayın. Bugün yargı modon açılmıştır kardeş. Karakin yargı modon. Mini ile de oynayacağım.
Kask görürse.
Abi bende patlak seviye 2 var.
Geç, sende de yok.
Yere de çok patlak seviye 1 bıraktım. Burada sağlam seviye 1 var.
Tamam, onu alayım. Benimki patlak.
Abi buralarda evler açık. Haberin olsun. Allah. Duvar arkasına geçemezsek öldüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Geçtim. Duvar arkasına geçtim. Abi açıkta durma. Açıkta durma.
Açıkta değilim, adamlar da görüyor.
Gördüm onları. İki kişi solda tepeye çıktı. Onları arkalıyorlar sanırım. Birine bir tane vurdum. Abi şu evlere geçmemiz lazım bir şekilde.
Abi kaç buradan, kaç. Bekleme. Beklersek fight'ta öleceğiz. Evlere geçiyorum.
Abi evlere geçerken tutarlar, tutarlar, tutarlar.
Geçemiyorum, geçemiyorum.
Ben niye burada duruyorum zannediyorum Fazla abi.
O zaman çekileceğiz.
Abi nereye iniyoruz biliyor musun? Suya iniyoruz abi.
Sudan.
Suya. Aha. Şu şekilde.
Vallahi bura çok güzel ya.
Gene benim headshot mükemmel oldu. Gene bir kafamdan bir saç tıraşı yaptılar. Gerçekten.
İnce aldılar ya.
Bir ince bir ince sıyırttırdılar kafayı, evet.
Alabulus. Bir daha geçelim mi?
Abi sahilden devam. Aynen. Safe'e girmemiz lazım. Safe'i de yani direkt El Hayk'a doğru vermeye devam ediyor.
Girdik. Girdik girdik.
Safe'e girdik. Bu arkadaşlar ne alemde bilmiyorum yalnız.
Burada bir süreliğine durabiliriz. Şu kenardan devam edebiliriz yine ufak ufak.
Adamlar da sahile koşuyor. 335 kulübedeler.
335 kulübedeler mi?
Bunlar aynen. Çok sabit duruyor. Sıkayım mı şuna? Gitti.
Abi işte...
Gidiyor. İkisi de gidiyor. 330'da.
Abi biz önden gidelim.
Kayalardalar.
Biz önden gidelim. Gel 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 gel. Anladım dediğin yeri. Demin anlayana kadar pozisyonu kaçırdık. Hemen pozisyonu kaçırmadan tekrardan şuradan pozisyonu alalım.
Hemen bir kayalığa geç.
Gördüm, adam kubbenin dibinde. Karşımdaydı.
Tamam, ikimiz beraber.
Beraber tutacağız. Hı, beraber tutacağız. Kubbenin içinde bakıyor. Bu bizi biliyor. Kubbede abi. Kubbenin içerisinde, haberin olsun. Çok sabit durma. Çok sabit durma. Her an bir yerden bir başka takım gelebilir. Kubbenin içerisinde abi. Anladın değil mi?
Anladım da.
Bakar mı acaba bu bir daha?
Bir yere geçmemiz lazım.
Bakmaz herhalde. Abi bir tık daha öne geçip şu tepeciyi alırsak. Şu kayaya ben bir atayım kendimi.
Gel gel. Az bir sağdan gel. Görünmüyor.
Abi sağdan yok, yok ondan değil.
Düşük bura.
Bizim safe'i ortaya gitmemiz lazım biraz daha.
Tamam, ortaya gideceğiz de arkalanma korkusundan gaz geliyor. Gazda adam var mı?
Bence sen benden taraftan gel abi. Bence sen benden taraftan doğru gel. Ben şu an kubbeye pozisyon aldım. Hatta güzel bir pozisyon aldım.
Kubbe beni yakalayabilir. Açıktayım.
Yakalayamaz. Ben tutuyorum orayı. Çıktığı an alnını karıştırırım, alnını. Lakin orası bu arada açık bir yer, biliyorsundur. Aynen.
Drop düştü ya.
Abi arkamızda bir kubbe var, gördün mü? Bir arkada. O kubbeye oynayacağız.
Vallahi gittik.
O drop'a gidemeyiz.
Gittik.
O drop'a gidemeyiz.
Kubbeye geldik. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Şu an buradayız. Güzel yerdeyiz. Tamam, şu an kralız abi. Sıkıntı yok. Baş parmak kabzası varmış. AK varmış. Şunu alayım, biraz mermim olsun. Gene safe dışıyız. Abi kubbenin solunda gördün değil mi?
Adam.
Bir de kubbe içi.
Kubbenin içinde de var.
Aynen. Kubbe dışına bir it attım.
İçi tutuyorum ben. O dışarı çıkamaz, o içeri giremez.
Bu kubbeyi bekleyeceğiz. Aşama 4'ü bunlar yiyor şu an.
Birini düşürdüm. Öbürü de öldü abi. Devam.
Öldü. Daha devam devam devam.
Elayika.
Adam var adam. Aynı yerde.
Nerede? Aynı yerde mi?
Aynı yerde sola atladı. Drop'a doğru koşuyor. Gördün mü drop'u?
Drop'u görüyorum. Burada yakalarım ben onu.
Tamam. Tamam. Oradan çıkacak şimdi aradan.
Tamam, drop'un oradan yakalarım ben o aradan onu.
Çıktı.
Ah be, geçmiş bir hit vurdum abi. Sola doğru gel abi, safe'e girelim.
Gördüm.
Tepe drop'ta da adam var.
Bana bir 7.62 lazım.
Abi onu atamıyorum şu an. Bende yok çünkü mermisi. Tepede adam var. 335 tepe drop'un solundaki kaya. Anladın mı? Tepede drop var ya abi.
Tamam. Gördüm.
Bak çıktı adam açığa. Bir hit yedi, iki hit yedi. Elay'a verdi gene.
Biz safe'teyiz de.
Safe'teyiz de şu an var, acayip heyecanlı oldu ha maç.
Abi 300'de tepede iki adam var. Benim şuraya girip 7.62 bakmam lazım. Hiç sıfıra düştü.
Abi beraber girelim. Ben de geleyim seninle. Dur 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 dur. Gitme gitme, gel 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 gel. Neyse tamam. Git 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 tamam.
İyi yerden çıktığıma inanıyorum da.
Ben de tepeden girdim abi içeriye. Abi yukarıda 762 var.
Tamam, kaska bakacağız ya.
Yukarıda iki kişi var. Takım var. Airdrop'un orada da adam var. 300, 355 airdrop'un arkasında şu an herif. 355 airdrop'un arkası. 355. Şuraya ben bir bomba yapıştırıyorum abi. Dikkat et. Sola yapıştırdım. Airdrop'un arkasındaydı. Gaz itiyor şu an onu. Çıktı mı bilmiyorum oradan.
Tepede. Tepede çıkmış. En tepede.
Orada karşılaştılar.
Orada çatışmaya girdiler.
Çok iyi oldu o. Yok oldu oradan takım. Abi o tepe gösterecek sanırım bize ya. Sol tepede de iki kişi vardı bu arada. Sanırım onlar sıktı. Az önce. Abi kaç kaç kaç, atla aşağı.
Allah öldük. Atla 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 atla. Atlayamadım. Atladım.
Atla atla atla. Arkada adam var. Düşürdüm birini. Şu arka geldiğimiz taraf. Yaktım oraları. Yanmış olması lazım. Yandı bir tanesi. Diğeri hakkında bir fikrim yok.
Cam tepkiyor ya.
Burada olabilir. Buralarda olabilir. Dikkat et abi. Ulan iki molotofum vardı. İkisini de harcadım ya.
Abi bu düştü biliyorsun. 4 kaldı.
Şurada bir eğim vardı.
Abi 1-1 tamam mı bunlar? 1-1.
Tamam bizde. O tepedeki.
Ben buna headshot mı atmışım?
Abi gel gir içeri.
Ben bunu yok etmişim ya. Abi adam tepede. 320 tepede. Anladın mı orayı?
Anladım anladım.
İnmeye çalışıyor. İnmeye çalışıyor. Evden pozisyon almak lazım buna. Vallahi var ya, Spider-Man gibi bir oda, bir oradayım bir orada. Açıkta abi herif. 2 hit attım. Düşürdü, bu öldü. Son bir kaldı abi. Son bir de hangisi? Ya benim vurduğumun kankası. Allah abi aman.
Kaç kaç kaç, ben dışarıdayım.
Aman.
Anladım, dışarı çıktım.
Bu binaları başımıza yıkacak.
Drop tepeme düşüyor.
Gördüm onu. Sen dikkat et abi. Drop'a geldim ben. MK aha dur bakayım.
Abi bu evlerin içinde pusuyor bu adam.
Aha oyun alanına gitti.
Adam.
Allah helal lan sana PUBG. Helal lan sana.
Ya.
Başına yıkmış evin.
İşte harita yapacağını yaptı.
Oh be. Vallahi billahi.
Görevi buydu. Bu haritanın görevi buydu.
Oh be. Full aksiyon, full heyecan. Videonun başından sonuna kadar aksiyon başımızdan eksik olmadı. Güzel bir video oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarda da bekliyorum. Hoşça kalın, bay bay.